Evet efendim, şimdi Şebnem Hanım'ın güzel sayfasında paylaşmış olduğu ürünler neydi sayfanız ismi?
Sanat Dolap, Instagram'da Sanat Dolap'tayız.
Sanat Dolabı, mutlaka takip edin. Ee, az önce yine reklam arası çok güzel muhabbet ettik kendisiyle. Ee, çok güzel workshoplar veriyormuş ee, ve iş imkanı hakkında istihdam, değil mi?
Bilgilen, bilgilendirme, evet.
O bilgilendirmeyi de yapıyorsunuz, istihdam da sağlıyorsunuz. Peki bunları nasıl yapıyoruz Şebnem Hanımcığım?
Şimdi Nermin Hanım, mesela bu önümüzde bir polyester obje.
Hı hı.
İnsanın ham hali, eğitim neden önemli, renklenmek neden önemli onu anlatıyorum.
Bu bunun ham hali. Heh.
Buyurun onu mu tercih edersiniz, bunu mu tercih edersiniz diye özellikle ham <laughs> halini de getirdim.
Ben bunu ederim.
Bunu tabii ki kimse tercih etmez.
Evet.
İşte eğitimsiz insanı da öyle. O yüzden diyorum ki her daim önce bizim işlerde, sizin işlerde, ne işe girerseniz, hangi sektörde ne yapmak isterseniz önce eğitimli olup olmadığınızı kendinizi bir sınayın.
Hı hı. Hı hı.
Eğitimi her alanda alabilirsiniz.
Hı hı.
Devlet destekli alabilirsiniz, özel sektörde alabilirsiniz.
Hı hı.
Maddi durumunuzun el verdiği süresince alabilirsiniz.
Hı hı.
Ama benim zamanım yok sözünü ben asla kabul etmiyorum.
Yok.
Sosyal medyada boş boş,
Artık diyorlar online eğitimler de var diyor.
tabii ki. Ee, sosyal medyada boş gezdiğiniz saatleri, sizi geliştirmeyen T V programlarını ve ne bileyim fuzuli yaptığınız gün içindeki uyumayın, biraz daha az uyuyun.
Yüksel Bey doğru söylüyor. Hı hı. Hı. E bir de sosyal medyada gereksiz eleştiriler. Orada vakit harcıyorlar.
Onlara zaman ayırana kadar hepsini artı toplayıp total yaptığınız zaman size her gün emin olun bir eğitim programlık zaman çıkar.
Ha, bana geliyorsunuz hep. Geç.
Muhakkak çıkar.
Süpersin.
Buyurun. Teşekkür ederim.
Şebnem Hanımcığımın boğazı kızı-, kızışıyormuş.
<clears throat> Ay çok teşekkür ederim.
Şöyle hemen ona bir ellerimle limon.
Elinize sağlık. Sağ olun. Dolayısıyla ben zaman bulamıyorumu ben asla kabul etmiyorum.
İstemiyoruz.
Şu anda bütün belediyelerin ve devletin e, yayın organlarında online, online eğitimler mevcut.
Evet. Hı hı. Bir yandan da yapalım. Hı hı. Hı hı.
Online'dan siz günün hangi saatinde boş kalırsanız, ister sabah namazından sonra ister yatsı namazından sonra hangi saatte kendinizi boşa çıkarıyorsanız buyurun o saatte eğitiminizi alın.
Hı hı. Evet. Aynen öyle. Bu alana nasıl geçtiniz Şebnem Hanım? Böyle hevesiniz var mıydı?
Bu alan e, ben e, hep hobiyi çok seviyordum fakat hobi sektörü dediğimiz sektör son iki yılda pandemiyle birlikte çok büyük bir tırmanış yaşadı.
Hı hı. Yakın çekelim. Bir yandan da gösteriyor, e, hanımefendi.
Çok büyük bir tırmanış yaşadı ve bu tırmanışta e, polyester, seramik ve el boyama ürünlere çok yansıdı.
Hı hı.
Biz buna dönüşüm diyoruz.
Hı hı.
Eskiyi atma, yenile diyoruz.
Eskiye atma yeni.
Her şeyi yeniliyoruz.
Harikasın.
Şu anda e, benim muhitimde Bağdat Caddesi'nde e, İnşaata giden e, inş, e, binalarda aldığımız camları biz bu hafta workshop'ta cam ayna efekti olarak görsele sunacağız.
Harikasın. Mutlaka geleceğim Bağdat'a.
E neden atalım onları çöpe? Yenisini kestirmek e, camcı da yanımızda ama, ama gel gelelim ki eskiyi hayata döndürelim.
Kesinlikle. Helal olsun. Aynen. Helal olsun.
Bir şekilde yeniden yaratalım. Türk kadını zaten bunu biliyor.
Hı hı. Evet.
Türk kadını yeniden yaratmayı, yeniden yapmayı zaten biliyor.
Hı hı.
Dolayısıyla hepsinin eli becerikli.
Evet.
Sadece kadınlarımız şunu bilmiyor. Ben nereden başlayayım?
Hı hı.
Önce eğitimden, lütfen eğitimden başlansın.
Bir de çok mırın kırın ediyorlar ya. Bir şey söylüyorum dinlemiyorlar beni. Ben bana D M'den geliyorlar. İşte eşim izin vermiyor. Ya yürüyüş yapmaya bile eşin izin vermiyor ne demek? Al eşini beraber yürüyüşe çık o zaman.
Şimdi bayanlar, e, eşime karşı şöyle, yani çok saygı duyarım, severim.
Bunu nasıl kırsınlar hocam?
Her işimde beni desteklemiştir. Belki ondan severim. Belki ondan severim. Her işimde beni desteklediği için.
Kesinlikle.
Ama lütfen e, bu yanlış düşüncelere ben yap, ya, acaba başarabilir miyim?
Hı hı.
E, ayağa kalkıp denemekten sonra başarıp başarmayacağını nereden bileceğiz?
Hı?
Yarın öbür gün yaşın ilerlediği zaman, elin dizin tutmadığı zaman ben bu konuda başarılıydım da önümü kestiler.
Heh, hep böyle anlatacağız torunlara.
Olmaz, kimse kimsenin önünü kesmiyor. Buyurun online'dan eğitim alın. Buyurun devlet size destek sağlıyor.
Hı hı.
KOSGEB'den şirketinizi kurmak için destek sağlıyor.
Hı hı.
Kooperatif adı altında beş altı bayan bir araya gelip üretim yaptığınız zaman devlet sizden K D V almıyor. E, pardon, devlet sizden K D V almıyor.
Hı hı. Hı hı.
E, vergi muhalif, e, vergiden muaf tutuyor.
Evet, evet muaf tutuyor.
E, dolayısıyla on kadın bir arada çalıştığınız zaman üretiminiz artıyor ve kazancınız da ona göre artıyor.
Hı hı.
Maliyetiniz de düşüyor. Şimdi biz üçümüz bir yeri kiraya tutsak, ben tek ödesem mi kârdayım, üçümüz ödesek mi kârdayız?
Nasıl güzel anlatıyorsunuz. Hı hı. Tabii canım, üçe böl mis.
Dolayısıyla neden eşinizle, dostunuzla, apartman komşularınızla, mahalle arkadaşlarınızla, elini beğendiğiniz herhangi bir arkadaşınızla bir kooperatif kurmuyorsunuz?
Hı hı.
Şu anda kooperatif kurmak falan hepsi çok kolay.
Neden? Hı hı. Hı hı.
İnternetten lütfen bir araştırın. Çok şeyi araştırıyor bizim bayanlar, ben biliyorum.
Kesinlikle. Tabii canım abi.
O yüzden lütfen internetten bir araştırın ve online'dan başvurunuzu yapın.
Süper. Hı hı.
Sadece T C kimlik numarasıyla kooperatifinizi öğleden sonra kurabilirsiniz.
Harika efendim. Ee, bir yandan da boyamaya dönüyoruz efendim. Ee, Şebnem Hanım'ın ha- asistanı kendisi. Ee, bakın ne güzel yanında bir sanat kapmış kendisinden. Çok detaylı, ince işçilikli ve keyifli aslında kafanızı dağıtmak istediğinizde evinizdeki e, bibloları farklı renklere, işte mobilyaları farklı renklere döndürebilme imkanı sağlayan çok güzel. Hem de e, sil baştan yapıyorsunuz. Hani sıkıldınız atamıyorsunuz malum. Tabii ki hepimizin önünde bir maddiyat var. Ama atamadığınız şeyi de yenilemek Çok güzel, çok mantıklı.
Evet, şu anda sektör çok gelişti.
Hı hı.
Siz arzu ettiğiniz her şeyi ürettirebiliyorsunuz.
Hı hı.
İstediğiniz tonda boyayabil-, boyayabiliyorsunuz. Sizin dekorunuza bu tonlar mıydı?
Evet.
Seneye biz bunları atacak mısınız? Hayır.
Yok.
Dolayısıyla e, renginizin tonunu değiştirdiğiniz zaman bu objelerin hepsi yeniden uygun tona boyanabilir.
Tabii ki. Şu mesela çiçeklerimiz var kenarda, onları çekebilirsek onların hepsi boyandı tekrardan.
Evet.
Bizim e, kanalımızın e, Güzeller Güzeli tasarım, tasarımcısı e, çok şık bir şekilde dekore etti, saksılarımızı boyadı ve farklı bir sunumla ortaya çıkarttık. Bunlar efendim eski dekorumuzdan kalan çiçekler. Çeşminaz Hanımefendi o kadar güzel bir işçilik çıkardı ki sağ olsun. İki günde bu dekoru bize hazırladı. Dediği gibi hiçbir şey atmadık. Aksine değerlendirdik. Değerlendirmediklerimizi de zaten sizinle birlikte paylaştık. Sizlere hediye olarak sunduk.
Lütfen almak, yeniden almayı da seviyoruz kadın olarak.
Ee, evet. Hı hı.
Hepimiz seviyoruz.
Çok severiz.
Şimdi bunu itiraf edelim, yalan konuşmayalım.
Çok severiz.
Ama elimizde mevcut olanı da lütfen değerlendirelim.
<laughs> Evet.
Birazcık şu devletin kadın girişimcilere tanıdığı imkandan bahsetmeye zamanımız var mı?
Hı hı. Vardı, orada bahsedelim. Hem de e, yemeğimizden de çok uzaklaşmamış oluruz.
Hadi gidelim.
Ekrem şefim orada bir şeyler yapıyor.
Evet.
Hemen Ekrem şefimize döneceğiz.
Sinemciğim bol şanslar.
Burada bakın fırça yardımıyla minik minik boyamalar, dokunmalar yapıyoruz. E, asistanımız burada yapmaya devam ederken.
Hoş geldiniz.
Şefim sen ne yaptın öyle, kurban olayım.
Biz fırından çıkardık sıcak sıcak, hemen altın sarısıyken şöyle yarısını pudra şekeriyle sundum.
Pek bir güzel olmuş o. Serpil hepsi burada mı? Bir tadına bakalım. Ne bir bakmayayım mı şu an?
Çok sıcaktır şu an, bakmayın isterseniz şu an. Şu an çok sıcaktır.
Sıcak. Şöyle. Şurada dursun efendim. Birazdan bakacağım. Ee, içi e, bol harçlı olduğu için zor soğur. O yüzden şey yapmaz. Ee, birden yakar yediğimizde.
Evet, kesinlikle.
Üzerine pudra şekeri serptik. Bir tanesini de serpmedik şefim.
Evet, yarısını serptik, yarısını serpmedik sunum açısından daha güzel olur diye.
Hı hı. Bu bizim evde yapmış olduğumuz bu e, kuru baklavaya da benziyor.
Kesinlikle evet.
Değil mi? Ona da benziyor.
Evet evet.
Onu böyle bol cevizli yapıyorum ben de. Kesiyorum her, her katına böyle yağ sürüp içini doldurup. Ben bir de o cevizi yaptığımın için ekstradan tahinle birlikte karıştırıp sürüyorum.
Çok güzel olur. Çok güzel olur.
Of, süper oluyor, efsane.
Yani ben bunda şekeri direkt pekmezden almak istedim. Üzerinde az bir şey pudra şekeri çok güzel lezzet olacağına inanıyorum.
Hı hı. Evet. Ee, az önce reklam arasında e, Şebnem Hanım'la çok güzel bir konuya daha değindik. Kaç saat uyuyorsun dedi bana. Dedim ki dedim taş çatlasın dedim. Bazen dört, bazen beş. Gerçekten beş saati geçmiyor. Ne yapıyoruz o saate kadar? Düşünüyoruz.
Evet.
Değil mi? Nasıl olacak?
Kesinlikle.
Nasıl yapacağız?
Kesinlikle.
Daha iyi nasıl olacak?
Önümüzü planlamadan hayat bir satranç. Önümüzü planlamadan asla ikinci hamleyi, üçüncü hamleyi atamayız.
Buyurun şefim.
Atsak belki başarısız oluruz.
Değil mi?
Denemeden onu da bilemeyiz. Ama planlamamızı yapmamız için de akşamın dinlek saatleri benim çok işime gelir.
Aynen. Çok uyumayın bence. Çok uyumak da iyi değil. Tamam. Ee, aman Allah'ım.
Of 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 of.
Nasıl bir
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.